Pirinç sabununun faydaları. Pirinç sabunu cilt kırışıklarını önlüyor. Pirinç sabununun cildin beyazlamasına ve arınmasına da yardımcı bir etkisi var. Pirinç sabununun cildi beyazlatmaya yardımcı olduğunu duymuş olabilirsiniz. Bunun yanı sıra cildi derinlemesine temizleyen bu sabun cilt kırışıklıklarının gidermesine de yardımcı olmakta. Cildi nemlendiriyor. Pirinç sabununun faydaları arasında cilde canlılık verir, aynı zamanda cildin nemlenmesine de yardımcı olur. Güneş lekeleri ve çilleri azaltma konusunda da oldukça etkilidir. Sivilce ve siyah noktaları yok eder. Sivilce ile beraber siyah noktaların giderilmesi konusunda yardımcıdır. Cildi sağlıklı tutarken aynı zamanda güneş yanıklarını engeller, cilt kırışıklıklarını önler ve aynı zamanda giderilmesine de katkı sağlar. Pirinç sabunu nasıl kullanılmalı? 2 veya 3 dakika kadar pirinç sabunu köpürtün. Daha sonra cildinize dikkatli bir şekilde uygulayın. Ardından ılık bir su ile birkaç dakika bekledikten sonra yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Ayrıca sadece yüz için değil, aynı zamanda vücudun pek çok bölgesinde içinde pirinç sabunu rahatlıkla kullanılabilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.